Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız bakalım bugün? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar bugün sizlere Akrep Burcu genel bir bakım yapmak istiyorum arkadaşlar. Bu bakımımızda e, geçmişinizde neler yaşadınız, şu anki durumunuzda neler var ve gelecekte neler yaşayacağınıza bir bakmak istiyorum arkadaşlarım. İnşallah beğenirsiniz. Kanalıma abone olursanız da çok sevinirim arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum canım akrepler. Kalbinizden geçen tüm dileklerinizin kabul olması dileğiyle diyerek sizlere daha fazla bekletmeden genel bakımıma geçmek istiyorum. Bu arada arkadaşlar Akrep Burcu arkadaşlarım için kırmızı renkli fincanımı seçmek istedim. Neden diye sorarsanız da kırmızı aşktır arkadaşlar. Sizlere aşk getirsin diye kırmızı fincanımı seçmek istedim. Haydi bakalım Akrep Burcu abonelerimi niyet aldım ve genel bakımıma geçiyorum arkadaşlar. İnşallah çok güzel şeyler çıkar benim bir tanelerime diyerek açıyorum. Oo, bir tane büyük, bir tane küçük kısmetiniz var arkadaşlar. Çok güzel ve çok kolay ve temiz bir şekilde açıldı fincanınız. Fincanımızın içi bu şekilde arkadaşlar. Sizler de bir bakın, ben de bir bakayım, oldu mu? Oo, bu ne arkadaşlar böyle? Sizler ne kadar çok zorluk çekmişsiniz. Hala da çekiyorsunuz. Bir inziva durumlarından çıkamama durumları var. Bakın dip taraf temiz arkadaşlar. Telefon biraz bulanık gösteriyor. Kusura bakmayın ama e, iç taraf yani dip taraf tertemiz çıkmış. Yani gelecekte iyi olacak arkadaşlar. Bu taraf geçmişiniz. Geçmişinizde bakmak istiyorum. Bakalım neler var. Biraz bulanık gözüküyor. Yine kusura bakmayın. Neyse ben gördüm arkadaşlar. Anlatmaya başlıyorum. Akrep Burcu arkadaşlarım. İlk gördüğüm şey şu oldu geçmişinizde. Sizler sanki bir buçuk yıldır fazlasıyla yorulmuşsunuz. Yani bu bir buçuk yıldır ben en çok neyden yoruldum Betüş diye soruyorsanız da bana, sizler iş, kariyer konularında yani maddi, finansal konularda fazlasıyla yorulmuşsunuz. Ve sosyal çevre konularında daha da çok yorulmuşsunuz. Yani nasıl yorulmuşsunuz? Detaylı bir şekilde anlatayım şu kısmı. Geçmişinizde yani işten çıkmalar olmuş olabilir. Yani işten çıkıp E, işsiz kalmış olabilirsiniz belli bir süre. Ve bu e, maddi olarak sizi çok zorlamış olabilir. Yani bir türlü istediğiniz işi bulamamış olabilirsiniz. Belki hiç iş bulamamış olabilirsiniz. Bu durumdan çok zorlanmış olabilirsiniz. Yani para sıkıntısı yaşamış olabilirsiniz. Yani iş konularında, iş kariyer konularında bir türlü rahata erememişsiniz. Yani iş konuları bayağı bir zorlamış olarak görmüş, gördüm sizi. Ee, sanki böyle bir ticari işle uğraşıyorsanız eğer e, orada bir duraksamalar olmuş, orada bir aksaklıklar olmuş, bir yavaşlamalar olmuş. Yani iş hayatınızda sizler çok zorlanmışsınız. Yani işten çıkmalar, bir esnafsanız ya da bir ticari iş yapıyorsanız, yani ticaretle uğraşıyorsanız e, bu konularda bir yavaşlamalar, duraklamalar, aksaklıklar, yani para konularında zorlanmalar, para olarak azalma, belki cebinizden harcadığınız arkadaşlar. Yani para konuları ne kadar çok yormuş sizleri. İş ve finansal konularda çok zorlanma yaşadığınızı görüyorum bir tanelerim. Sanki kendinizi yeni yeni mi topluyorsunuz e, finansal konularda bilmiyorum ama sanki yeni yeni e, finansal konularda rahatlama olacak gibi duruyor. Çok zorlanmışsınız ama düzelecek olarak da gözüküyor. Sosyal çevre konularına baktığımda ise bakın sosyal çevrede de sanki o kadar çok insandan darbe yemişsiniz ki. Yani e, sizi çekemeyen, sizi kıskanan, sizinle uğraşan, bakın uğraşan insan daha çok. Tamam kıskanırlar, çekemezler ama öyle bir düşmanlarınız var ki uğraşıyorlar olarak gözükmüş. Yani burada gördüğüm sanki Akrep Burcu arkadaşlarımın düşmanları çok ve bu düşmanlar da o alttan alttan uğraşmışlar. Yani hep bir önünüze engel olmuşlar. Hayatınıza hep bir müdahale etmiş insanlar. Ve bu insanlar çok yakın çevrenizden olan insanlar. Sizler düşmanlarınızı aslında fark edememişsiniz. Düşman yakınınızda, hatta yanınızda, bunu bilememişsiniz. Belki bu düşmanlar ortaya çıktı, fark ettiniz. Belki en yakın arkadaşınız çıktı ve sizler çok üzüldünüz. Belki çok canınız yandı. Çünkü gördüğüm kadarıyla burada sosyal çevrede düşmanlarınız en yakınınız olarak gözüküyor. Ve en yakınınızdan zarar gördüğünüz gözüküyor. Hala da göreceğiniz gözüküyor.
Böyle emin adımlar atmak zorundasınız. Yani emin adımlar derken arkadaşlar böyle e, kimseye sırrınızı vermeyin. Kimseye derdinizi anlatmayın. Kimseye kendinizin e, kendinizle ilgili bir şeyler söylemeyin. Bir işe girecekseniz bile, örnek veriyorum. Bir işe girecekseniz bile o işe girin ama girdikten sonra söyleyin. Yani önünüzde hep bir engel teşkil ediyorlar. Yani sanki sizlerin yükselmesini, sizlerin mutlu olmasını, sizlerin başarılı olmasını istemiyorlar. Bakın, sosyal çevrede gerçekten çok düşman var ve çok önünüze engel olan insanlar var. Bu insanlardan kurtulamıyorsunuz bir türlü. Ve devam da edeceğe benziyor. Çünkü çok kıskanıyorlar, çekemiyorlar sizi. Bakın, ailevi konularda fazlasıyla yorulmuşsunuz. Neden biliyor musunuz? Maddi konular üzerinize geliyormuş. Bir de evlilik konuları, yani kendinizi bir türlü anlatamamanızdan dolayı zorluklar çekmişsiniz. Yani evlilik konularında sanki e, eşinize kendinizi ifade edememişsiniz. Eşinize kendinizi anlatamamışsınız bir türlü. Yani belki çalışıyorsunuz, işten yorgun geliyorsunuz. Belki işleriniz iyi gitmiyor. Eşiniz sizi anlamıyor gibi. Yani iş hayatınızda zorluklar, evlilik hayatınızda anlaşamama, kendi ifade edememe, karşıdakinin sizi anlayamaması, bir türlü sizin e, yanınızda olamaması eşinizin. Yani evlilik konuları sanki çok zorlu geçmiş. Orası da biraz zorlu gözüküyor. Çocuklarınızda problemler yaşadığınız gözüküyor ama o kadar böyle e, önemli problemler değil. Ama evlilik konularında eşle ilgili problemler gözüküyor. Burada onun yanında evlilik konularında sanki e, boşanma konuları da var sizlerde. Sanki böyle e, maddi maddi açıdan, yani finansal konularda zayıflamanızdan dolayı sanki tartışmalar olup da eşlerinizden ayrılma söz konusu olmuş. Yani yanlış anlamayın beni ama e, para yüzünden ayrılmalar bile olmuş olabilir evliliğinizde. Sanki böyle e, biz artık anlaşamıyoruz falan deyip de bahane edip de ama maddi olarak ayrılıklar olmuş olabilir. Yani burada Akrep Burcu arkadaşlarıma nasıl anlatacağım bunu bilmiyorum ama evliliklerinde bir boşanma gözüküyor. Ya boşanacaklar ya boşanmışlar. Yani böyle evlilik sallantıda aslında burada onun yanında.
Üzüldüm Akrep Burcu arkadaşlarım. İnşallah böyle değildir hayatınızda. Benim anlattığım gibi değil. Ee, sizin hayatınız çok güzeldir inşallah. Çünkü gördüğüm şeyler bayağı bilmiyorum kötü olarak çıkmış. Sonrasında aşk olarak gördüğümde aşktan yana şansınız olmadı mı? Bak orada da bir kendini anlatamama, ifade edememe durumları olmuş. Ayrılıklar yaşanmış. Zorlanmalar orada da olmuş. Ya içinizi kararttım arkadaşlar biliyorum ama geçmiş, geçmişiniz bir pek parlak gözükmüyor. Ben de gördüğümü söylemek zorundayım. Akrep Burcu arkadaşlarımız sanki bu bir buçuk yılı yani hep böyle zorlanmalarla geçmiş. Yani gördüğüm iş konusunda, sosyal çevrede, evlilik konusunda, aşk konusunda, bak ortaklık konularında ayrılmalar olmuş. Yani hep bir zorlanma. Hadi şu anki durumumuza bakalım. Şu anki durumumuz güzel gözüküyor çünkü. Akrep Burcu arkadaşlarımın iş kariyer konularında yani şu anki durumları e, sanki bir inzivada gibiler, düşünüyorlar. E, çünkü hayalleri, hedefleri var. Bunları gerçekleştirmek için planlar kuruyorlar gibi duruyor. Ve bu planları uyguladıkları zaman hayatlarında güzel gelişmeler yaşanacağı gözüküyor. Şimdi Akrep Burcu arkadaşlarımın geleceğine baktığımda, yani ilerleyen zamanlarına baktığımda şunu görüyorum. İş ve kariyer konularında yükselmeleri olacak. İşsiz arkadaşlar iş teklifleri alacak. Orada üç tane iş teklifi olacak. üç tane iş teklifinden ikinci iş teklifine gidecekleri gözüküyor. Bakın burada üç tane e, iş arayan arkadaşlarımıza teklif gelecek. Ama ikinci teklifi e, kabul edecekleri gözüküyor. İş konuları iyi olacak. Kariyerde yükselmeler olacak. E, ticaretle uğraşan arkadaşlarımız, esnaf gibi olan arkadaşlarımız varsa bunlarda da paralarında artış olacağı gözüküyor. Yani sanki böyle iş kariyer konularında, finansal konularında rahatlamalarınız olacak arkadaşlar. Şurada sanki bir hafta ya da bir sekiz gün kadar sonra sizlerde bir maddi artış olacağı benziyor. İş konularında iş bulma ve iş konularında yükselme, rahatlama gözüküyor. Ferahlayacağınız gözüküyor. Bakın orada da çok güzel bir aşk geliyor. Fincanımızı kırmızı seçtim. Bak aşk geliyor. Ee, gördüğüm ama bu aşk gelecek. Tamam. Hayırlı bir insana da benziyor. Ama nedense e, o insana adapte olmakta biraz zorlanacaksınız başta. Onu görüyorum. Çünkü bu insan e, nasıl anlatayım?
Birazcık e, sessiz gibi bir insan. Yani çok sessiz. Karşınıza gelen aşk sessiz olacak. Yani pek fazla konuşmayı sevmeyen, içine atan bazı şeyleri. Yani gözlerimden anla. Yani ben konuşmam, gözlerimden anla beni der gibi bir insan gözüküyor arkadaşlar. Yani sizler onu çözmeye çalışırken biraz yorulacaksınız sanki. Ama hayırlı bir insan bu gözüken. Çünkü aslında kalbi çok temiz, ruhu, kalbi çok temiz bir insan geliyor. Hayırlı bir insan geliyor size. Dış görünüşü de çok güzel. Yani tertemiz gözüküyor gelen insan. Ama şöyle durum var işte, çok sessiz. Yani siz onun konuşmasından değil de, konuşmuyor çünkü, gözlerinden anlayacaksınız ne demek istediğini. Bu da sizi birazcık yoracak sanki. Ama gerçekten sonunda mutlu olacaksınız. Bu insana şans verin derim arkadaşlar. Bakın, sosyal çevrenizde gerçekten insanlarla uğraşmaya devam edeceksiniz. Çünkü sizlerde ilerleme görüyorum. Şu sekiz günden sonra gerçekten hayatınızda bir ilerleme, güzel gelişmeler yaşanacak. Sizler şu inziva dönemini sanki bir hafta yaşayacaksınız ve net kararlar alacaksınız ve hayatınıza yeni insanlar gelecek, yeni iş teklifleri gelecek ve kariyerde yükselme gibi durumlar olacak ve bu da insanların canını sıkacak gibi duruyor. Yani insanlar diyecek ki ya buna ne oldu? Bunun hayatı böyle güzel gitmiyordu. Birden bunun hayatı değişti. Ne oldu da buna birden değişti gibi. Yani kıskanacaklar, çekemeyecekler. Çünkü sizler küllerinizden yeniden doğacağa benziyorsunuz. Bakın, geçmişinizde sıkıntı yaşamışsınız. Bir buçuk iki yıla yakın neredeyse sıkıntılar yaşamışsınız. Boşanmalar bile olmuş olabilir. Ortaklık konularına ayrılmış olabilirsiniz. Sosyal çevrede dedikodularla her şeyle uğraşmış olabilirsiniz. Ama diyorum ya, sizler gelecekte o kadar parlak gözüküyorsunuz ki maddi manevi ferahlayacağınız, rahatlayacağınız bir dönem olacak ve insanlar sizi daha fazla çekemeyecekler. Yani nazar değdirebilirler, sizinle uğraşabilirler, dedikodular, iftiralar, yani arkanızdan iş çevirmeler çok olacak. Ama sizler ne yapın biliyor musunuz? Ee, zaten bu kadar zorlanma yaşamışsınız. Bir de onlarla uğraşmayın. Kulağınızı kapatın, gözünüzü kapatın. Duymayın onları, görmeyin onları. Siz sadece hayatınıza odaklanın, oldu mu bir tanelerim? Çünkü bunu yapmak zorundasınız. Kendiniz için bunu yapmak zorundasınız. Bu kadar çile çekmişsiniz, bu kadar canınız yanmış, bu kadar acı çekip zorlanmalar yaşamışsınız, psikolojik olarak etkilenmişsiniz. Sizler artık kendiniz için bir şeyler yapmak zorundasınız diye söyleyebilirim.
Çünkü hak ediyorsunuz, iyi şeyleri hak ediyorsunuz. E, çünkü bu kadar şey yaşamışsınız, güzel gelişmeleri de hak ediyorsunuz. İç taraf çok temiz çıkmış arkadaşlar. Yani bu demek oluyor ki hayatınızdaki zorlukları bir bir aşacaksınız arkadaşlar. Burada kısmetleriniz vardı. Biri büyük, biri küçüktü. Bak gördün mü? Tabağınız bile o kadar temiz çıktı ki. Gerçekten hayatınızda güzel gelişmeler olacak arkadaşlar. Hiç üzülmeyin, oldu mu? Sizler çok sabretmişsiniz. Sizler her şeye göğüs germişsiniz. Ve bunun mükafatını kısa zamanda alacağınız gözüküyor geleceğinizde. Ama burada bir şey görmüştüm arkadaşlar. Onu söyleyeyim de unutmuşum. Burada gördüğüm sanki e, Akrep Burcu arkadaşlarım e, boşanma konularında sanki üzülmüşler ya. Böyle e, sanki geri dönmek isteyen arkadaşlarımız da var. Burada boşanma, yani belki boşandınız, tekrar evlenmek istiyorsunuz eski eşinizle. Boşanma konularında görmüştüm, onu atlamışım. Ya da e, boşanmaktan vaz mı geçeceksiniz bilmiyorum ama öyle bir şeyler gördüm orada. Ama tam ifade edememiştim biraz önce. Bakın arkadaşlar, tabağınız bu şekilde, gördünüz mü? Tabağınız tertemiz, tam gözükmüyor ama yani çok az bir şey. Yani tertemiz çıktı arkadaşlar. O kadar sulu bırakmama rağmen tertemiz çıktı. Bakın şu kadarcık bölümü anlatıyorum sizlere bir tanelerim. Hayatınız gerçekten güzel olacak. Buna emin olun arkadaşlar. Bakın burada gördüğüm şeyler kısmet. Ya tam görünmüyor arkadaşlar ama kusura bakmayın. Neyse ben gördüğümü anlatayım. Gördüğüm arkadaşlar şöyle yapsak gözükür mü? Küçük küçük ama neyse. Küçük küçük kısmetleriniz var. Ferahlayacaksınız, rahatlayacaksınız. Yıldızınız yükselecek, enerjiniz yükselecek ve gerçekten artık ortaya çıkacağınız bir zaman dilimi olacak. Kendinizi göstereceğiniz zaman dilimi olacak. Dış görünüşünüze değişiklikler, değişiklikler yapacaksınız. İçinizi, ruhunuzu dinlendireceksiniz ve artık sağlam bir şekilde hayata devam edeceksiniz. Çok güzel, bakın kırmızı renk, beyaz renk. Türk bayrağı gibi çıkmış renkleriniz arkadaşlar. Burada gördüğüm yeni bir sayfa açacaksınız hayatınızla, hayatınızda ama artık kırmızıyla arkadaşlar beyaz renk vardı. Tertemiz bir sayfa açacaksınız artık hayatınızda ve bu sayfada kötü olan hiçbir insana yer olmayacak hayatınızda. Oradaki işaretlerden yola çıkarak söylüyorum arkadaşlar. Çünkü sizler insanlardan yorulduğunuz için bir temizleme işlemi yapacaksınız. İnsanları hayatınızdan çıkaracağı benziyorsunuz ve o insanlar çıktıktan sonra tertemiz sayfada mutluluk var arkadaşlar.
Yani hayatınızda hep iyi insanlar olacağı benziyor bu saatten sonra. Çünkü sizler bir eleme yapacaksınız, bir temizleme işlemi yapacaksınız. O temiz sayfayı açacaksınız ve gerçekten iyi niyetli insanlarla yolunuza devam edeceğiniz gözüküyor. Kırmızı renk çıkmıştı gördüğümüz. Orada da dediğim gibi burada da söyledim ya, güzel bir aşk geliyor. İlk başlarda bu aşkla zorlanabilirsiniz. Bak burada da aynı işaretler var. İlk başta zorlanabilirsiniz. Bu insanı anlamaya çalışırken ama gerçekten hayırlı bir insan olacak bu sizlere. Sonsuzluk işareti de var. Gerçekten bu insanla evlilik bile olabilir sonunda. Yani bu insan e, sizin tam istediğiniz gibi aslında ama pek fazla konuşmuyor işte. Ama olsun arkadaşlar ya, konuşmasın. Yeter ki mutlu etsin sizleri. Yani sanki alıp başınızı gitmek istiyorsunuz bir yerlere, kafa dinlemek istiyorsunuz gibi de çıkmış alt tarafta. İnsanlarla çok uğraşacaksınız bak. Ee, uğraşmayın, duymayın, görmeyin. Yani arkadaşlar en son gördüğümde gerçekten enerji yükseliyor, yıldız yükseliyor, güneş doğuyor hanenize. Size şunu söyleyebilirim bu bakımda. Geçmişte tamam çok çekmişsiniz. Şu anki durumda bir karar aşamasındasınız. Bu kararlarınız net kararlar olacak. Ee, kendinizi dinleyip şu inziva durumundan sonra bir sekiz gün sonra rahatlayacaksınız. Ondan sonra bakacaksınız ki iş konusunda iş, e, iş konusunda yükselme, kariyer konusunda yükselme, aşk konusunda aşk geliyor. Yani ailevi konularda bir şey diyemem. Sizler gerçekten rahatlayacaksınız. Zaten sizler bir sosyal çevre genesinde uğraşacak da onları siz halledersiniz arkadaşlar. Ben size güveniyorum, inanıyorum. Boş verin, tınlamayın gitsin arkadaşlar. Kötü insanlarla uğraşacak bir dakika zamanımız yok. Çünkü biz hayata geç kalmamalıyız değil mi? Onların laflarına, sözlerine takılı kalırsak biz, yani biz yapmak istediklerimizi yapamayız ki. Değil mi? Onlar bizi hep aşağıya çekerler. E bu da bize engel olur. Yani arkadaşlar gördüğüm kadarıyla falınız çok güzel olacak. Yani gelecekte çok güzel. Güzel şeyler yaşayacaksınız. Ama gerçekten arkadaşlar güzel şeyler söylemek isterdim ama böyle üzücü, üzücü şeyler gördüm. İnşallah hayatınız benim dediğim gibi de değildir arkadaşlar. Geçmişiniz inşallah bu kadar kötü değildir benim anlattığım gibi. Kusura bakmayın eğer içinizi kararttıysam ama gerçekten ben gördüğümü söyledim arkadaşlar. Hadi bakalım.
Ama e, şu anki durumunuz güzel, geleceğiniz güzel olacak. Geçmişinizi artık e, unutun gitsin arkadaşlar. Düşünüp düşünüp yormayın kendinizi. Geleceğinize odaklanın. Geleceğiniz ferah günler, güzel günler geliyor. Zafer sizin olacak aslında. Onu söylemek istiyorum. Hanenize güneş doğuyor. Mutlu olacaksınız, huzurlu olacaksınız. Bunları düşünün arkadaşlar. Ona göre hayatınıza yön verin, oldu mu? Hadi bakalım. Tekrar kusura bakmayın arkadaşlar. Gerçekten içinizi karartmış olabilirim ama gördüğümü söyledim. Hadi bakalım, kötüler olmasın, iyiler olsun hep hayatınıza diyerek falınızı sonlandırdım arkadaşlar. Akrep Burcu arkadaşlarım, sizlerin üzülmesini hiç istemiyorum. Kırılmasını, üzülmesini, yorulmasını istemiyorum arkadaşlar. Yani hep iyi olun istiyorum, hep mutlu olun istiyorum. Hayatınızda hep güzel gelişmeler olsun istiyorum. Yani ne bileyim, yolunuzun da bahtınızın da açık olmasını istiyorum. Çünkü sizler gerçekten o kadar iyi insanlarsınız ki. Sizler her şeyin en güzelini hak ediyorsunuz aslında. Ben akrep burçlarını gerçekten çok seviyorum. Akrep burçlarına sinsi diyorlar ama çevremde hep böyle diyorlar ama ben hep kızıyorum onlara. Çünkü akrep burçları gerçekten sinsi falan değil. Çok iyi insanlar. Yani çok yardımseverler, çok iyi insanlar. Yani sevilmeyi hak eden insanlar bence. Aşkta mesela ben çok akrep burçlarını çok seviyorum. Aşk ve tutkuyu iyi yaşatıyorlar. Hay kurban olurum sizlere. Üzülmeyin, İnşallah hayatınız çok güzel olacak. Oldu mu bir tanelerim? Ay yine çok konuştum. Hadi bakalım. Sizleri çok seviyorum akrep burçları arkadaşlarım. Sizleri kocaman öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Başta sağlıkla kalın. Huzurla, mutlulukla, aşkla kalın, oldu mu bir tanelerim? Bak aşk geliyor. Hayırlı bir aşk da geliyor inşallah. İyi insanlarla karşılaşın hep, oldu mu bir tanelerim? Hadi bakalım. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.